Evet, giriş harika değerli dostlarım. Giriş çok güzel. Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. eFootball an itibariyle açıldı. Biz de şimdi incelememizi yapacağız. eFootball'da birçok yeni değişiklikler var. Biliyorsunuz bu sabah itibariyle artık eFootball iki bin yirmi altı çıktı. En büyük hayal kırıklıklarımızdan biri var. Onu söyleyeceğim size. Onu videonun devamında neden hayal kırıklığı, neden bu eFootball'a kızgınım, onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Gerçekten artık sıkmaya başladı. Tabii ki yeni gelen özellikler yok mu? Var. Birçok güzel yeni özellikler gelmiş ama tam da istediğimiz bölüm gelmemiş değerli dostlarım. Bununla ilgili birazdan konuşacağız. Tabii ki biz ne yapacağız? Biz şimdi ilk önce bir detaylı bakacağız. Ondan sonra da stadyum özelleştireceğiz değerli dostlarım. Biliyorsunuz yeni gelen en güzel özelliklerden biri stadyumu özelleştirmek. Ana bölümü görüyorsunuz. Şöyle maç diyelim. Maç bölümüne girdiğimizde yine etkinlikler, eFootball Ligi, arkadaşlar maç, ligim, gösteri maçı ve hazır maç değerli dostlarım. Görüyorsunuz ligin bölümüne de Galatasaray'ın kapak fotoğrafını koymuşlar. Gerçekten güzel ve şık olmuş. Bu hoşuma gitti. Ee, yani bir oyunda Galatasaray'ın kapak fotoğrafı olarak kullanılması gerçekten güzel bir durum. Bu herkeste var mı yoksa sadece benden mi var? Ben Galatasaray'ı seçtiğim için benden mi çıkıyor? Onu tam emin değilim. Ee, lütfen e, Galatasaray'ı seçmeyenler ya da e, herkeste bu bölümde Galatasaray fotoğrafı gözüküyor mu ligin bölümünde? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Şimdi şöyle e, ekstraya gidiyoruz. Ekstra bölümü de gördüğünüz gibi burası değişmiş. Birçok bölüm değişmiş burada değerli dostlarım. Takım bölümüne girdiğimizde bakın takım bölümü burada. Bu takım bölümüne yeni özellikler ve e, güncellemeler gelmiş. Bakın oyun planına gerçekten güzel bir fotoğraf koymuşlar değerli dostlarım. Yan tarafta oyuncu bölümüne de aynı şekilde farklı oyuncularımıza bakıyoruz. Hemen biraz ilerlediğimizde bu bölümde formalarımızı ayarlayabiliyoruz. Messi ve Ronaldo'yu görüyorsunuz. Burada formaları seçip ayarlayabiliyoruz değerli dostlarım. Bu bölümde de. Şimdi stadyum özelleştirmeye gidiyoruz. Stadyum özelleştirmeye gittiğimizde bakın birinci stadyum, ikinci stadyum, üçüncü stadyum diye bize sıralamış. Biz hangi stadyumu seçmek istersek o stadyumu seçebiliriz. Mesela bu stadyum Şükrü Saracoğlu'na çok benziyor değerli dostlarım. Değil mi? Yani siz bu konuda benimle hemfikir misiniz, değil misiniz? Onu mutlaka video yorum kısmına yazın. Bakın şurada özelleştir dediğimizde gördüğünüz gibi stadyum adını, stadyum rengini, E, saha deseni, kale ağları, stat koreografisi, e, saha kenarı panosu, e, devasa objeler, gol efektleri gibi birçok bölümü seçebiliyoruz. Mesela stadyum ismi değiştirerek kendinize istediğiniz gibi bir stadyum ismi koyabilirsiniz. Yan tarafta gördüğünüz gibi bu stadyum renkleri seçebilirsiniz. Görüyorsunuz. Burada istediğiniz gibi seç, stadyum renklerini seçebilirsiniz. Hemen desene geldiğimizde saha desenini de seçebilirsiniz. Bakın burada birçok saha deseni var. Stat koreografisine birazdan geleceğim. Gol efektleri. Gol efektleri bu arkada yanan meşale ve benzeri objeleri oradan görebilirsiniz. Devasa objeler görüyorsunuz. Burada istediğiniz gibi e, koreografileri koyabilirsiniz. Stat koreografileri değerli dostlarım. Burayı da bu şekilde sözleşmelere geliyoruz. Sözleşmelere gördüğünüz gibi sözleşmelere geldiğimizde burada bizden e, stat özelleştirmemiz için e, koreografi ya da benzeri materyalleri satın almamızı istiyor değerli dostlarım. Burada istediğimiz gibi buradaki materyalleri eFootball paralarıyla alabiliyoruz. Bakın şu an gördüğünüz gibi buradaki e, bu desenleri ve benzeri e, koreografileri satın alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunları alıyoruz. Yani bunları eFootball altınıyla, parasıyla satın alıyoruz. Görüyorsunuz yüz, yüz elli, altmış gibi paralara bunları alıp e, uyguluyoruz. Şöyle şuradan şunu alalım. Şu Messi'nin koreografisini alalım bakalım. Bizim oyuncuları gösterecek mi? Şunu bir alalım ilk önce özelleştirmek için. Tükendi diyor. Tamam. Geri çıkalım. Başka ne alalım? Şunu da alalım. Bu da reklam tabelaları. Başka ne alalım? Şöyle gelelim. En sonda burada bu e, saha etrafında patlayan havai fişekler. Şunu da alalım değerli dostlarım. Bütün paraları bu sayede harcıyorum. Siz de görün diye. Şimdi stadımızı ayarlayacağız. Burada başka ne alabiliriz? Gerek yok. Evet. Saha kenarı langer menger ne iş ya? Evet şöyle. Şunu da alalım mı? Bu değil. Şu Alex de Souza'nın heykeline benzeyen heykeli de alalım. Tamam aldık. Şimdi saha özelleştirmeye gidiyoruz. Sahayı özelleştireceğiz. Evet şimdi stadyumumuzu özelleştirmeye gidiyoruz. Şöyle basalım stadyumu. Üçüncü stadyumu seçmek istiyorum. O biraz daha Galatasaray stadyumuna benziyor değerli dostlarım. Ee, görüyorsunuz. Şimdi özelleştir diyoruz. Adını geçiyorum. Rengi kırmızı olsun. Evet. Ee, böyle iyi. Diğer renkleri e, şu etrafı da ne yapalım?
Şöyle yapalım. Tamam. Ee, sağ çizgileri tamam. Onlara gerek yok. Ee, kenar panosu yeni satın almıştık ya. Şöyle değiştirelim kenar panosunda. Ee, objeleri almamıştık. Koreografi. Evet, şunu değiştirelim şöyle koreografi. Ama sadece Messi ile olmaz aslında. Başka koreografileri de olması lazım. Gol efekti. Evet, gol efektini de böyle yapalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bunları hepsini yaptık. Başka yok, bu da yok. Onu yapmıştık zaten. Onu da yaptık, tamam. Bu kadar yeter. Şimdi bunları yaptık. Geri gidiyoruz. Maça gidiyoruz. Özelleştirilmiş stadyumumuzda. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ligin bölümündeyim ve şu an stadyumu deneyimleyeceğiz. Beşiktaş'la maçımız var. İleri diyoruz. Orta seviye diyelim. Ee, hemen şöyle ilerlesin. Evet. Ayarlara geçiyoruz. Burada stadyumu, bizim yaptığımız stadyum kostüm üç stadyumu biz yapmıştık. Ee, hemen orayı ayarladık. Zaten diğer bölümler açık. Kendisi ayarlıyor. Ee, hemen şurada ileri diyelim ve maça gidelim. Bizim kadromuz bu şekilde. Hiç ellemiyoruz bütün kadroyu ve evet, giriş harika değerli dostlarım. Giriş çok güzel. O harika. Gerçekten çok böyle girişi falan mükemmel olmuş. Harika olmuş. Ee, şunu söyleyeyim size değerli dostlarım. Benim en çok hayal kırıklığım ne biliyor musunuz? Hayal kırıklığım e, ana ligin gelmemesi. Bu tam e, beş versiyondur bekliyoruz ana ligi.
Bir gösteriden mahrum bırakmamış.
Bir kere açıkladılar.
Büyük önem taşıyan bir mücadele.
Geçen sene de iptal ettiklerini söylediler. Ama ana ligin bir türlü gelmemesi çok büyük sıkıntı oldu.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor.
Bakın heykel de orada.
İşler ciddileşmeye başladı.
Değerli dostlarım, bizim yaptığımız heykel. Şimdi bir de koreografileri göreceğiz.
Aksiyon
O bakalım saha daha ne kadar değişmiş.
Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Bu iki kulüp karşı karşıya geldiğinde genelde heyecan dolu şut şansı.
Şöyle ara pas verelim şuradan da. Verelim buradan da. Gol gelir mi? Gelir. Ronaldo.
Galatasaray'ın golü.
Evet, arka tarafı görüyorsunuz değil mi? Galatasaray'ın golü ve Ronaldo ile golümüzü atıyoruz.
Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Müthiş. Görseller gerçekten, grafikler görsellere diyecek bir şey yok. Oyun sonrası görüntüler mükemmel. Ama tabii ki tek eksik ana lig ve edit bölümü yine gelmedi. Bu versiyonla da gelmedi değerli dostlarım. Ee, ana lig ve edit bölümü gerçekten hiç hoş olmayan bir durum. Artık bu oyuna ana ligin gelmesi lazım.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı.
Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki ana lig ne?
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Değerli dostlarım, ana lig günümüzde oynanan futbolun aynısı. Transfer yapabileceğiniz Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi gibi e, mücadele edebileceğiniz, ligde mücadele edebileceğiniz bir sistem.
Çok karşıladı aldı. Güzel karşıladı değil mi?
Yani F C yirmi beşin kariyer modu neyse Ana ligde e, P E S ya da eFootball için aynı şeydir değerli dostlarım.
Defansın arkasına Yakalayabilecek mi?
Onu söyleyeyim size.
İşte şans.
Şu an Beşiktaş'ın atağı var. Kalecimiz son anda kurtarıyor. Şuradan verelim.
Aradan gönderiyor. Etkileyici bir müdahale.
Yakalasak yakalayamadık.
Çok güzel pozisyon aldı.
Evet, çok güzel pozisyon aldı. Biliyorsunuz bu oyunda Türkçe spiker de var.
Yanında rakip yok.
Gerçekten Türkçe spiker de en e, kaliteli oyunlardan biri eFootball'dur. Ara pası verelim.
Önünde bir boşluk buldu.
Bakalım Ronaldo alabilecek mi? Alamadı.
Evet, erken gelen bir gol.
Alamadı Ronaldo.
Maçta bir sıfırlık skor var.
Şuradan
Açıkta yakalıyor.
kesersek
Rafa Silva. Ustaca müdahale.
Rafa Silva'yı keselim.
Çok etkileyici.
Rafa Silva'ya müsaade etmedik.
Ve pasa müdahale geldi.
Gerçekten grafikler güzel. Bakın tabelalar falan hepsi değişmiş.
Rafa Silva.
Saha kenarı değişti. Ee, bu ya biz sadece ne var biliyor musun? Bu oyunun şu scoreboard niye değişmiyor?
Kibarlıkla yaklaşılacak bu.
Sarı lacivert bir e, sarı mavi bir e, şablon kullanıyorlar aynı.
Oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Şunu değiştirin, biraz daha farklılaştırın. Yani çok kötü duruyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Benimle aynı fikirde misiniz? Ee, bunu bir yazar bilir misiniz videonun yorum kısmına?
Araya girdi.
Çok merak ediyorum çünkü gerçekten çok iğrenç duruyor artık bu e, scoreboard.
Güzel hamle.
Ara pas. Ver ara pası.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Tamam. Yine Ronaldo ve Ronaldo. Golümüzü yine atıyoruz. Işıklar patlıyor.
Yine Cristiano Ronaldo.
Evet. Gol sevinci harika.
Cristiano.
Yine Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos, Mbappe,
Farkı ikiye çıkararak kendilerine bol alan sağlıyorlar.
Messi. Evet, Beşiktaş üzgün. Beşiktaş'ın oyuncuları üzgün.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acı bir şekilde cezalandırdılar.
Gördüğünüz gibi.